Son dönemlerde tabii çok gördüğümüz şampiyon değil. Yani yıllarca biz ormanda gördük.
Biraz evvel konuşuyorduk hatta. Ben daha dün 2 gün önce oynadım diye mana yetmiyor. Musibet iksiriyle başlamak zorundasınız.
Ben Wildcats'in kompozisyonunu daha fazla beğendim. Bence Fenerbahçe ilk maçtaki konforlu şampiyonların yine alıp aynı sonucu bekleyecekler ama bu sefer Wildcats tamamen cezalandırması gerekiyor ve çünkü şampiyonları çok iyi diğer şampiyonlara karşı.
Gerçekten Jarvan genel olarak kompozisyonun yaptıklarına çok direkt uymuyor. Bu arada
Bu arada orta koridorda İlkan mı?
O ne?
Yok artık!
O ne?
<laughs>
Daha çok Fenerbahçe istediği şey alamet olabilir. Çünkü o alamet altını Jinx'e vermek isteyebilirler. Çünkü normalde sezon içerisinde çok fazla bu tip şeyleri yapmazdı.
Tabii hata canım.
Ayrık ölümleri çok sınırlıydı serinin.
Alt koridordan bir ulti desteği de sağladı oraya. Ferit geliyor şimdi alt koridora kullanılan bir işinden var. İki kişi yerine mıhlandı burada. Spars'ın canı bayağı azalmış durumda. Spars'tan gelen bir sıçra var. Güzel bir Hecarim ultisi. Stilnam'ın üzerine bitkinlik geldi. Stilnam Hecarim ultisini orada.
Jarvan da geliyor.
Gaspet'ti ulti Holy Phoenix'e kullandı. Holy kaçabilecek mi? Hayır Oncan hayır dedi. İki kişilikte bir afet kullanılıyor. Fakat Serin yaklaşıyor oraya.
Serin geliyor.
Farfetch'ten güzel sıçra. Nerem'in orada skoru alamadı. O yüzden devam edemeyecek daha fazla. Ferit ve Farfetch çok az canlı uzaklaşıyorlar.
Serin
Jarvan'ın eşya düzeni. Kimyasal tank. İkinci kimyasal tank.
ama ilk kule için bir baskı var. Gerçi burada kuleyi almalarına imkan yok tabii.
Orta koridoru kullanılan bir ışından var Renekton'dan. Stilnamp ön tarafta kaldı. Şimdi sıçrayı kullanıyor. Gaspet'li bir ulti var. Stilnamp burada düşecek ve skor Star Screen'de. Bakalım kuleyi bırakacak mı Fenerbahçe? Tahripte tetikleniyor burada. Kule düştü. Ön tarafta kalan bir Spars var. Spars skoru Holy Phoenix'e gidiyor.
Yani açıkta kalsaydı attığı ultinin hiçbir anlamı olmayacaktı Ferhat'ın ama
Bu arada ulti ile birlikte yakaladı o noktada Ferit'i Erdemir. Bakalım skor gelecek mi? Son anda bir hamle Farfetch'ten.
Oo!
Arka taraftan Holy Phoenix'ten destek geliyor.
Senna.
Ulti yetmedi. Bu noktada Spars düşüyor. Oncan takım savaşa katılmak isteyecek ama ikinci skor da serinde.
Hecarim'in bu dönemdeki tanklığı
Holly'nin ultisi olsa Nerem'in skorunu alabilirdi.
önceki pozisyonda kullanmıştı. Erdemir kötü bir pozisyonda kaldı.
Çekim alanına da yakalandı.
Erdemir burada yerine mıhlanacak. Bir kez daha yerine mıhlama geldi takım arkadaşlar onu korumaya çalışıyor. Erdemir buradan çıkış artık imkansızlaştı ve Spars ön tarafta kalıyor. Spars da düştü. Yine iki skor daha. Bu sefer iki skor da Star Screen'de.
Fenerbahçe çok fena dağıldı oyunun bu döneminde. Hakikaten bütün disiplinden koptular. Çok anlamsız skorlar vermeye başladılar bir anda.
Kesinlikle öyle. Belki şu ana kadar oyuna etkisi yok ama belki de oyuna etkisinin olmamasının çok büyük etkisi var. Ya bu Jarvan seçiminin
Ki bunu kullanabilecek iki tane potansiyel şampiyon, hatta üç tane potansiyel şampiyonları var.
Peki felsefi bir soru Johnny sana.
Oo, bana bir de.
Evet.
Bu soru beklerken
Euphony olmasın mı?
Önce Starscreen'e bakalım.
100 koridorda bir savaş var. Nereminden Just da geldi. Star Screen kule altına çıkınca devam edecekler midir?
O kule seni korur mu?
Devam etmek istiyorlar. Just bir kez daha geliyor. Kuleyi tanklıyor Erdemir, artık kule hasarını bıraktı. Nereminden sıçra. Buraya kadar altını.
Bu can işte yenileme, işte çalma efektlerini... O bu arada Eldramir yine kötü bir pozisyonda. Eldramir
Eldramir
Yakalandı burada.
neler yapıyorsun acaba?
Sıçrasını kullanıyor ama yine de çıkamayabilir. Ve skor Holy Phoenix'e gidiyor.
Ya şu an Skarner birisini çekse bile acaba öldürebilecek hasarları var mı?
O orta koridora kullanılan bir ışından var. Bir savaş izleyeceğiz. Star Screen orada Erdemir'i sersemletti. Erdemir'den kullanılan bir ulti arka taraftan Ferit geliyor. Spars alanı kontrol ediyor ama canlar bayağı azalmış durumda. Skarner düştü. İki skor birden. Üçüncü, dördüncü de geldi.
katliam geliyor.
Ayakta kalan son isim bu noktada Oncan. Fenerbahçe tarafında ve Ferit Oncan'ı da takım arkadaşına servis ediyor.
O da düştü.
3 skor birden serine gidiyor. Ölüm sürelerine bakıyorum. 20 saniye üzerinde Spars 10 saniye sonra gelecek. O Fenerbahçe Baron deniyor burada.
Hayırdır Fenerbahçe?
Bu artık yapacak bir şey yok Baron'u.
Ama bu oyundaki son takım savaşı olabilir belki de. O noktada Renekton ultisi gasp edildi. Renekton ultisi de kullanıyor ama Neramin çok erken düşüyor takım savaşında. Holy Phoenix Oncan'a vuruyor.
O savaşta.
Erdem'in üzerinde Ferit var. Erdemir oradan uzaklaşmaya çalışacak Oncan'la beraber ama şimdiden iki skor verdi bile Fenerbahçe karşında yine de Ferit'i almayı başardılar. Ama oyunu bitirmeye doğru ilerliyor Wildcats oyuncuları. Serin de burada iki ismi tutuyor.
Ben bunları döverim.
Tutuyor mu? Ne tutması? <laughs>
Tutmuyor, tamam kesiyor, tutmuyor, tamam.
Gözünü bürümüş çünkü maçın başında bir skor verdi ya. Yok, Oncan yemeyecek onu. Ve maçın sonuna doğru gidiyoruz.
Maçın sonu.
Maçın sonuna doğru gidiyoruz dediğiniz gibi Oncan yine üste dönemedi ve burada ikinci Nexus Kulesi'ni alıyor. İlk maç 35 dakika sürmüştü. Bu maç 21. dakikada bitmek üzere. Neremin geldi, hasarını veriyor Farfetch'e. Kayış gibi kullanacak Farfetch. Spars'dan bir sersemletme ama Star Screen çok etkili şu ana kadar.
Jarvan geldi de.
Zincir kaçtı. Oncan sancak bombası kullanıyor. Sterak devrede. Bir türlü düşüremiyorlar Star Screen'i. Bir de canını yeniledi. Buraya kadar altını geliyor ama 20